Sen Çal Kapımı yeni bölümde neler olacak? Yapım şirketinin yayınladığı resmi özet şöyle. Serkan ve Eda ayrı ayrı mekanlarda birbirlerini beklemeye devam eder. Bir süre sonra ikisinin de umudu tükenir ve kalkarlar. Eda kızlara Serkan'a bir daha inanmayacağını söylerken Serkan Engin'e asla denemekten vazgeçmeyeceğini söyler. Ertesi gün Eda işe gittiğinde İnci Gülüşlü Kızlar Derneği'nin yürüttüğü kampanyanın yüzü olması için teklif alır. Aynı teklif Serkan'a da yapılmıştır. Serkan düşünmeden reddederken Eda Serkan'a inat fotoğraf çekimine katılacağını söyler. Alptekin'in sakladığı sırrı öğrenen Ayfer yüzleşmek için Aydan'ın evine gittiğinde hiç beklemediği bir manzarayla karşılaşır ve Aydan'a yardım etmek zorunda kalır. Bu sırada Serkan Eda'nın yanında olabilmek için reddettiği kampanyaya katılmanın bir yolunu aramaktadır. Diğer yandan Aydan da Serkan ve Eda'yı bir araya getirmek için planlar yapar. Ancak bu planlar öyle bir sarpa sarar ki kendisi bile işin içinden çıkmakta zorlanacak hale gelir. Sen Çal Kapımı yeni bölümüyle cumartesi yirmide Fox'ta. Sakın kaçırmayın. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.